Biz görükmesek de olur, ürün görüksün. Sıra görüksün.
Zaten sokakta imza vermekten bıktım, televizyonlara çıka çıka.
Kaç kişilik aşureydi onu da söyle.
Tamam.
Bu az söyle.
Ben bunu birine devredebilir miyim abi?
Tamam. <laughs> Elden ele verelim.
Benim
Cem Yılmaz gibi.
Arkadaşlar videoya çekebilir mi acaba birisi sırası gelince?
Efendim? Abi geriye gelmedik ya.
Bana da ver abicim aşureni.
Sen daha yemedin ama.
Abicim şunu da bir süslendirebilirsin.
En güzelinden. Biraz daha
Çok çok teşekkürler.
Sağ ol kardeşim benim. Heh. Torpil de bak ona göre. Emeğe saygı.
Aynen.
Emekçi arkadaşlar bak bize yardımcı oldular. Pardon. Sağ ol canım. Teşekkür ederiz.
Öne koyma.
Pardon. Sağ ol dostum. Gel yeter. Teşekkür ederim. Birkaç da resim çekersen sevinirim.